Arkadaşlar, bugün size çok güzel bir oyundan bahsedeceğim. Evet, bu oyun size para kazandırıyor. Başka oyunlar gibi değil. Bu garanti %100 para kazandıran bir oyun arkadaşlar. Bu oyunda nasıl para kazanırım? Bu oyunda birincisi arkadaşlar, arkadaşlarını davet ederek kazanırsınız. Nasıl davet edersiniz? Şuradan bir saniye arkadaşlar. Şu bölümden neden öyle oldu? Bir saniye arkadaşlar. Evet, şu bölümden giriyoruz. Burada şurası arkadaşlar bizim kodumuz. Invitation kod ediyor. Bunu arkadaşlarınıza paylaşarak sizlerin kod numarasıyla girdikleri anda sizin arkadaşınız oluyor. Şuradan arkadaşlarınızı da görebiliyorsunuz. Şu şekilde. Şuradan da arkadaşlarınızın arkadaşlarını görebiliyorsunuz. Ve bu şekilde sizler de arkadaş yaparak, mesela örneğin ben 12 tane arkadaşım ve arkadaşlarımın arkadaşları var. Şu an %24'ü tamamlamışım. Yani ben biraz daha arkadaş bulduğum zaman 10 dolar sadece arkadaşlardan elde etmiş olacağım. Ve bunlar oyuna girdikçe 1 sent, 2 sent oyun oynadıkça para kazanıyor. Birinci seçenek bu. İkinci seçenek nedir arkadaşlar? Şu balıkları mesela şöyle göstereyim. Siz bir levelden başlıyor. 37 levele kadar geliyor. 37 leveli yaptıktan sonra birleştiriyoruz 37 leveli. Bu 38 level çıkıyor. Bu 38 leveli şöyle birleştirdiğimiz zaman şöyle 3 tane rengimiz oluştu. Bize 2 renk daha lazım. Green ve orange. Bunları da birleştirdiğimiz takdirde ortaya basıyoruz ve para getiren balina elde ediyoruz. Nasıl para getiren balina? Örneğin şu. Örneğin bu balina. Bu, bu. Bunlar para getiren balinalar arkadaşlar. İkinci seçenek de bu. Üçüncü seçenek nedir arkadaşlar? Burada oyun diyor ki beni %100'e tamamlayın. Nasıl tamamlayacağız?
O balinalardan yaparak 38 level balina yaparak. Ve burada da bir haritamız var. Haritayı da para kazandıkça, örneğin biz taarruzdan başlamıştık. Buraları geçtik. Bir yaklaşık yarısını bitirmişiz haritanın. Bir yarısı kalmış. Çok kısa sürede yaptık biz bunu arkadaşlar. Sizler de yapabilirsiniz. Çok basit. Peki ben bu parayı nasıl çekerim? O da çok kolay arkadaşlar. Şuradan para bölümüne tıklıyoruz. Ben daha önce çektiğim için biliyorum. Örneğin şu an benim 3 dolar 35 sentim var. 10 dolar olduğu takdirde buraya tıklıyoruz. Buraya basıyoruz. Buraya bastığımız anda bize seçenekler çıkıyor. Orada da Dogecoin. Dogecoin dijital para yani. Dijital parayı alıyoruz ve oradan da satıp TL'ye çevirip hesabımıza aktarıyoruz arkadaşlar. Çok basit. İlerleyen dönemde bunun sadece ayrı bir videosunda yapacağım arkadaşlar. Yani oyun çok basit. Oyunu nasıl oynarım? Örneğin iki tane hayvan alıyoruz. İki tane hayvanı böyle birbirine birleştiriyoruz. O kadar. 27 level aldık örneğin. 27 leveli birbirine birleştirip 28. İki tane 28'i birleştirip 29. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Çok basit. Zorlanacağınız bir şey yok. Örneğin hayvanlarınız burada birikti. Nasıl oynayacağım ben? Şurada Storage var. Storage. Buradan tutuyorsunuz hayvanlarınızı. Bu eve bırakıyorsunuz arkadaşlar. Ve yeriniz açılıyor. Bu şekilde. Bu şekilde yeriniz açılıyor. Yeriniz açıldıktan sonra da rahatça oynayabilirsiniz. Mesela 27 leveli aldık. 27'yi 28 yaptık. Örneğin. Sizin paranızın durumuna bağlı. Ne kadar düşük level oynarsanız o kadar az paranız gider. Ve sizler de rahatlıkla levelinizi atlarsınız. Peki ben nasıl şu altın parayı nasıl kazanırım? Şu bölümdeki altın parayı. Bunu da arkadaşlar paranız bittiği zaman reklam izliyorsunuz. Günde sabah 20 akşam 20 olmak üzere 40 tane reklamı var. Bunları izleyerek altın para kazanıyorsunuz. Bir diğer seçenekte çarkı felek var. Burada günde 12 saatte bir 5 çevirme hakkınız var. Burada gerçek dolar kazanma şansınız da var.
Üçüncü seçenekte şurada bonus seçeneği var. Saatte bir geliyor ve oradan para kazanıyorsunuz. Bununla da hayvan alıp hayvanları bu şekilde birleştirerek ilerliyorsunuz. Çok basit. Zorlanacak hiçbir durum yok. Sadece oyun yoğun olduğu dönemlerde bu şekilde birleşmekte biraz zorlanıyor arkadaşlar. O da sabah erken saatleri ve akşam geç saatlerinde çok rahat oynanıyor. Buna dikkat edeceğiz. Biraz sabırlı olacağız. Biraz emek vermemiz lazım. Biraz bir ay, iki ay gibi sıkı bir çalışmayla çok güzel paralar kazanabiliriz. Bakın arkadaşlar. Burada arkadaşlarımız kazanmış. Bayağı bir para kazanmışlar. Kısa sürede mesela Osman Turgut birinci. Gayet güzel. Mert Yusuf bayağı güzel. Yani bu şekilde bizler de para kazanabiliriz arkadaşlar. Birbirimizle destek olarak ve arkadaş grubumuzu çoğaltarak sizin arkadaşınızın arkadaşınızın da size bir getirisi olacak. Sadece arkadaşlarınız değil. Yaptığınız arkadaşlarınızın da arkadaş yaptığı zaman size bir ek getirisi olacak arkadaşlar. Bunu unutmayın. Dikkat edin. Para garanti. Yani bundan iyi fırsat olmaz. Küçük de olsa bir getiriniz olur en azından. Eğer takım arkadaşınız çoksa bayağı getirisi olur. Kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.